Hepinize teşekkür ederim videonu sonuna kadar izleyenler için, izlemeyenler sizin için de ayrı teşekkür ederim, bir şey değil ama lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve beklemede kalın. Biraz aradan sonra tekrardan sizlerleyim, sevdiğiniz türde içerikler gelecek. İyi günler, hoş izlemeler, takipte kalın, beklemede kalın, yeni tür içerikler gelecek.